İyi akşamlar arkadaşlar. Web 2.0 araçlarının eğitimde kullanımına yönelik video derslerimize devam ediyoruz. Bugünkü video dersimizde size bighugelabs'ten bahsedeceğim. Bighugelabs'te neler var? Kısaca ondan bahsedeyim. Bighugelabs aslında bir görsel materyal oluşturmaya yarayan bir site. Site gördüğünüz gibi İngilizce ve bighugelabs.com adresine girdiğimiz zaman karşımıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Bu ekranda neler var? Daha doğrusu Bighugelabs neleri kapsıyor? Mesela bir motive edici bir resim ya da bir yazı oluşturabileceğimiz bir uygulama veya bir dergi kapağı. Dergi, örneğin çocuklara bir dergi oluşturmasını istiyoruz. Onun için bir kapak hazırlayabiliriz. Veya bir film posteri, film afişi, bir örnek veriyorum, ben İngilizce öğretmeni olduğum için bir İngilizce film afişi hazırlattırabilirim oradaki kelimeleri kullanıma yönelik. Veya böyle bir film hazırlama gibi bir aktivite yaparsanız buradan bir afiş hazırlayabilir. Veya jigsaw dediğimiz puzzle, resmi puzzle hale getirmek. Veya Mosaic Maker'da farklı farklı resimleri bir araya getirerek bu şekilde bir görsel materyal oluşturmak gibi birçok uygulaması var Bighugelabs'in. Ben size bugün hem üye olmayla alakalı bazı bilgi vereceğim hem de Motivator uygulamasından biraz bahsedeceğim. İlk önce sağ üst köşede Register or Sign In kısmına tıklayıp üye olmamız gerekiyor. Become a Member kısmında en altta OK Sign Me Up kısmına tıklayarak burada e-mail adresinizi, şifrenizi, isminizi ve güvenlik bölümlerini geçerek Register kısmına basıyoruz ve girişimizi yapıyoruz sonrasında. Benim daha önce üyeliğim olduğu için girişi de yine aynı yerden bu şekilde sign in'e basarak yapabiliriz. Şu an giriş yaptık. Giriş yaptıktan sonra Motivator linkine tıklıyorum. Motivator linkinde daha önce burada benim yüklediğim resimler ve yaptığım çalışmalar yer alıyor. Bize böyle bir sayfa gelecek. Bu sayfada benim Şu şekilde bazı formlar görüyorum. Biz bu şekilde bir görsel materyal oluşturacağız. Bunun ortasına da bir resim koymamız gerekiyor. Mesela motive edici bir söz bulup onu da bir resimle süsleyebiliriz. Ben daha önceden buraya bir resim indirmiştim. Onu yükleyeceğim. Dosya seçten istediğim resmi seçiyorum. Sonrasında buraya title yazan kısma, yani şu bölgeye gelecek yazıyı yazıyorum. Mesela bu ne olabilir? Öncelikle ben şuradan bir söz bulmuştum. Onu kopyalayacağım. Başlamak için mükemmel olmak zorunda değilsin. Fakat mükemmel olmak için başlamak zorundasın. Dertler isimli birinin sözü. Evet. Burada 3 satırlık bir yazıya yer var şu aşağı kısımda. Başlığa da başarabilirsin diye bir başlık attım mesela. Buradan yazı tipini değiştirebiliyorsunuz isterseniz. Ben fantasy yazı tipi bilmiyorum nasıl olacak. Bu portrait ya da landscape kısmı yatay veya dikey olması ile alakalı. Resminiz yatay bir resimse, benim seçtiğim yataydı, landscape yapacağım. Dikey olursa portrait kısmından faydalanabilirsiniz. Bu single border dediği kenarlıklar. Şurada bulunan kenarlık. Double olursa çift kenarlık. Fancy olursa da süslü, yani köşeleri süslü olan kenarlık olacak. Burada da renk ayarlamaları var. Arka plan rengini başka bir şey yapabilirsiniz. Mavi yapabilirsiniz. Burada ön izleme olarak göstermiyor ama isterseniz oluşturduğumuz şeye bir create deyip buradaki butona tıklayıp görelim. Ondan sonra tekrar düzenleme yapabiliyoruz. Evet, yazı tipiyle alakalı bir sıkıntımız oldu. Fantezi yazı tipi şeyi kabul etmedi sanırım. Bu şekilde bir görsel materyalimiz oluşmuş oldu aslında posterimiz. Başarabilirsin. Başlamak için mükemmel olmak zorunda değilsin fakat mükemmel olmak için başlamak zorundasın gibi bir yazıyı ben çocuklar motive olması adına sınıfa asmak isteyebilirim mesela. Yukarıda edit kısmına tıklayıp şunu S yaparsam belki düzelir. Tekrardan mesela double yapalım burayı. Create diyebiliriz. Gördüğünüz gibi oluşturdu. Burada edit diyoruz sadece. Edit deyip mesela arka planını başka bir renk yapalım. Mavi olsun. Evet. Başlık ve bence kötü bir renk seçimi oldu ama sadece ben değişimi göstermek için bunu buradan edit deyip düzenleyebilirsiniz. Bu başlık ve kenarlık rengi beyaz. Bu da yazı rengi. Aşağıda bulunan 3 satırlık. Bu da arka plan rengi. Evet, başarabilirsin diye bir poster oluşturdum. Bunu nasıl kaydediyorum? Öncelikle onu gösterelim. Download kısmına geliyoruz. Download kısmından bilgisayarımıza kaydet deyip indirebiliyoruz. Ve bakalım, bu şekilde bizim elimizde artık bir resim olarak bilgisayarımıza kayıt oluyor. Bunu da istediğiniz yerden çıktı alıp yani sınıfa yapıştırabilirsiniz. Veya bunları e-materyal olarak da kullanabilirsiniz. Yani artık bu tamamen sizin isteğinize kalmış. Bighugelabs'te daha bir sürü az önce bahsettiğim gibi uygulama var. Ben bugünlük Motivator'dan bahsettim. Diğer günlerde, diğer video derslerimizde de diğer uygulamalarından da bahsetmeye devam edeceğim. Eğer bir sorunuz varsa videomuzun altına yorum yaparak bana ulaşabilirsiniz. Oradan sorularınızı ve görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere.